Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Hafta içi işe gidiyorum Solna'ya. Akşamları ve hafta sonları da sosyal medyadan insanlara faydalı olmaya gayret ediyorum. Ve önemli gördüğüm içerikleri hazırlayıp sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Kanala abone olup yorum yapıp beğenip paylaşırsanız çok sevinirim ve teşekkür ederim. Daha fazla insana ulaşalım, birlikte insanlara faydalı olalım. Bütün derdimiz, gayemiz bu arkadaşlar. Şimdi size bir renovasyondan bahsedeceğim ve bunun reddinden bahsedeceğim. Şimdi Skatteverket şöyle bir hak tanıdı insanlara. Yapılan renovasyonun yüzde otuzunu vergiden düşebiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi bu otuz bir Aralık'a kadar on iki Mayıs iki bin yirmi beşten otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar rotavdrag elli prosente çıkarttı. Bu da güzel imkan villada oturanlar ya da radüste oturanlar için çatısını tamir ettirme adına güzel bir imkan sunmuş. Bunu insanlar değerlendiriyorlar. Eğer ki siz çatınızı yaptıracaksanız bunun en geç otuz bir Ocak iki bin yirmi altıya kadar Skatteverket'e bildirmek zorundasınız. Bildirirken de yapılan işin bitmiş, onarılmış, tamir edilmiş, değiştirilmiş olması çok önemli arkadaşlar. Şimdi siz bunu yaptınız ve Skatteverket'e başvurdunuz, red oldu. Neden red oldu? Eğer ki çatı tamiratını siz kendiniz yaparsanız, herhangi bir ustaya yaptırmazsanız ve bunu resmi faturalı, K D V'li şeklinde yaptırmazsanız Skatteverket bunu kabul etmiyor arkadaşlar. Neden kabul etmiyor? Siz diyor gidin F-Skatt, yani Företagsskatt denilen bir şirkete, bu şahıs şirketi olabilir, anonim şirketi, aktiebolag olabilir. Bunu onlara yaptırın ve işi yapan siz olmayın diyor. Hem buradaki amaç nedir? Siz diyelim ki yüz bin kronluk bir iş yaptıracaksınız. Bunu şirkete yaptırırsanız şirket size fatura kesecek. Kestiği faturadan devlete vergi ödeyecek. Siz bunu siyah yaptırırsanız yaptı, yaptırdığınız kişi fatura kesmeyecek ve veya siz bunu kendiniz yaparsanız Skatteverket'ten rotavdrag alamayacaksınız. Devlet bunu teşvik ediyor. Yaptır diyor, elli prosentini ben sana vergi indirimi olarak sağlayacağım diyor. Ve siz bunu F-Skatt şirketlere yaptırırsanız Lütfen bu şekilde yaptırın. Hem o şirket vergisini ödesin, siz de ve o şirket de İsveç'in refahına katkıda bulunmuş olursunuz. Videoları paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. İyi günler dilerim.